Sorumuzun öncülüğünde deniyor ki İspanya'da altıncı Alfonso Endülüs medeniyetinin etkisinde kalarak sarayının her yanını İslam kültürünün izleriyle süslemiştir. Demek ki İspanyollar Endülüs Emevi medeniyetinden bir şekilde etkilenmişler. Bu bilgiye bakarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Evet, İspanya uygarlığıyla Endülüs Emevi uygarlığı arasında bir etkileşim yaşandığını görebiliyoruz. İslam kültürünün Avrupa'yı etkilediğine net bir şekilde örnektir bu. Cevabımız B seçeneği olur. Öncülümüzde deniyor ki Endülüs Emevi dönem, Endülüs Emevileri döneminde ait Kurtuba Medresesi'nde Avrupa'nın birçok ülkesine gelen Hristiyan gençler eğitim görmüş ve Avrupa'da Rönesans'ın ortaya çıkmasına katkıda bulunmuşlardır. Yani Avrupalılar İslam medeniyetinden bir şekilde etkilenmişler. Buna göre Endülüs Emevi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bakalım. Batı dünyasını kültürel yönden etkilemişlerdir. Doğru mu? Evet, buradaki medreselere Avrupa'dan insanlar geliyor, gençler geliyor, eğitim görüyorlar ve bu eğitimin sonunda da Avrupa'da Rönesans'ın ortaya çıkmasına bu katkıda bulunuyorsa, evet, Batı dünyasının kültürel yönden Endülüs Emevi Devleti'nden etkilendiğini görebiliriz. Cevabımız A seçeneğidir. Öncülümüzde deniyor ki Abbasiler döneminde bilim ve akla dayanan tutuculuğu reddeden Mutezile mezhebi ortaya çıkmıştır. Ayrıca Hellenistik dönem eserleri de tercüme edilmiştir diyor. Bu durumun aşağıdakilerden hangisini etkilediği söylenebilir? Bilimsel ve kültürel gelişmelerin artmasına etkide bulunmuş mudur? Evet, özellikle bilimsel gelişmelerin olabilmesi için bilim ve akla önem verilmesi gerekir ki bilim ve akla önem verildiğinden bahsediliyor. Kültürel gelişmeden bahsedebilir miyiz? Tabii ki de. Çünkü Hellenistik döneme ait eserler tercüme edip Arapçaya çevrilmiş. Bu da kültürel gelişmelerin artmasına bir örnek olarak verilebilir. Cevabımız yukarıdan A seçeneği olarak çıkar. Öncülümüzde denmiş ki İslam Devleti'nin başkenti önceleri Medine iken Hazreti Ali döneminde Küfe, Emeviler döneminde Şam, Abbas döneminde ise Bağdat'a taşınmıştır. Bu değişiklikte durumlardan hangilerinin etkili olduğu savunulabilir. Neden bu şekilde İslam Devleti'nin başkentleri değişmiş? Bakalım. Taraftarların güçlü olduğu yerleri istemeleri. Evet, Medine'de Peygamber Efendimizin güçlü olduğu yerde. Hazreti Ali Küfe'de güçlüydü. Emevi devletinin kurucusu e, Muaviye Şam'da güçlüydü. Dolayısıyla evet, taraftarların güçlü olduğu yerleri başkent olarak seçmişler, doğru. İslamiyet'i yayma düşüncesi başkentin yerini değiştirmiş diyemeyiz. İslam dünyasındaki birliği sağlama amacı da başkentlerin değiştirmesine etkili değildir. Birinci madde sadece başkent seçiminde etkili olduğundan cevabımız A'dır.
Öncülümüzde denmiş ki Hazreti Muhammed'in ölümünden sonra Arabistan'ın bazı bölgelerinde ayaklanmalar çıkmıştır. Bu çıkan ayaklanmalar yalancı peygamber ayaklanmaları olduğu gibi bazıları da dinden döndüğü için, zekat vermek istemediği için çıkan ayaklanmalardır. Ve bu ayaklanmaların hepsini Hazreti Ebubekir döneminde bastırmıştır. Bu durumda nedenlerden hangilerinin etkili olduğu savunulabilir. Bakalım, halifelerin seçimde belirlenmesinden dolayı insanlar ayaklanıyor değil, herkes buna razı. İslamiyet'in bazı kesimlerinde tam olarak benimsenmemiş olması, evet tam olarak benimsenmemiş ki bazıları zekat vermeyi kabul etmiyor, bazıları da yalancı peygamber olarak ortaya çıkıyor. Henüz İslam'ı tam olarak anlamamışlar, benimsememişler. Bazı kesimlerin zekat vergisinden karşı çıkması, evet az önce söyledik, zekat vermek istemeyenler de bu şekilde isyan eden gruplar arasına giriyor. Cevap iki ve üçün olduğu D seçeneğidir. Öncülümüzde denmiş ki Sami dillerinden olan Arapça İslamiyet'in kabulünden sonra birçok bölgeye yayılmıştır. Neden İslamiyet'in kabulünden sonra birçok bölgeye yayılıyor? Çünkü İslam devletinde birçok fetih hareketleri gerçekleşiyor. Bir. İkincisi, İslam dinine giren insanlar Arapçayı öğrenmeye çalıştığından dolayıdır bu durum. Sorumuza devam edelim. Bu durumda unsurlardan hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? Bir, fetihler yoluyla İslamiyet'in yayılmasından dolayı, evet, İslamiyet Arapların vesilesiyle yayıldığı için Arapça da yayılacaktır. Emevilerin mevali politikasını izlemesi Arapçanın yayılmasını engeller çünkü bir ırkçı politikadır bu. Arapçanın Kur'an dili olması, evet insanlar Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek için Arapçayı öğrenmek durumunda kalacaktır. Bu da Arapçanın yayılmasında etkili olacak diğer bir etkendir. Cevabımız bir ve üçün olduğu D seçeneğidir. Sorumuzda deniyor ki Abbasiler dönemine ait gelişmelerden hangileri Emeviler döneminde izlenen mevali politikasının terk edildiğini gösterir? Önce Emeviler döneminde izlenen mevali politikasının ne olduğunu bilelim arkadaşlar. Bu politika Arapları üstün tutan, Arap olmayan milletleri de değer vermeyen bir politikadır. Bunun terk edildiğine ait bir kanıt arayacağız. Türklere ve İranlılara devlet kademelerinde Abbasilerin görev vermiş olması, Emevilerin mevali politikasının terk edildiğinin bir göstergesidir. Bizans'ın vergiye bağlanması olması bu, bununla ilgili bir durum değildir. Sadece Bizans'a karşı üstünlük sağlandığının göstergesidir. Halifelerin saltanat usulüyle belirlenmiş olması, yani babadan oğula geçmiş olması da mevali politikasının terk edildiğiyle ilgili bir bilgi değildir. Sadece birinci maddeden cevabımız A seçeneğidir.
Öncülümüzde denmiş ki Hazreti Muhammed'in yaptığı Medine Sözleşmesi'ne göre Yahudiler veya Müslümanlar üçüncü bir tarafa karşı savaş ilanına mecbur kalırsa birbirlerine yardım edeceklerdir anlaşmaya göre. Buna göre Medine Sözleşmesi ile alanlardan hangilerinde işbirliğine gidildiği savunulabilir. Herhangi bir tarafa karşı savaş ilanında yardımlaşma varsa bu askeri bir durumdur. Ekonomide bir yardımlaşma olduğunu yukarıdan göremiyoruz. Kültürel anlamda bir yardımlaşma olduğunu yukarıdan göremiyoruz. Sadece askeri alanda bir işbirliğine gidildiğini görüyoruz. Ama Yahudiler Medine Sözleşmesi'ne aykırı olarak Bedir, Uhud ve Hendek savaşlarında Müslümanlara yardıma yanaşmıyorlar. Cevabımız A seçeneği. Sorumuzun öncülüğünde Cemel vakası, Hakem olayı ve Kerbela olayı verilmiş. Yukarıdaki gelişmelerin ortak özelliği olarak aşağıdakilerin hangisi söylenebilir? Cemel vakası Hazreti Ayşe ile Hazreti Ali arasında gerçekleşen savaştır. Hakem olayı Hazreti Ali döneminde gerçekleşmiş ve İslam dünyası üçe bölünmüş. Kerbela olayı ise yine iç bir meseledir ve Hazreti Hüseyin'in Yezid ve askerleri tarafından öldürülmesi olayıdır. Dolayısıyla bu olayların tamamında temel olan olay İslam dünyasının iç karışıklıklar yaşaması ve her bir olayda İslam dünyasında görüş ayrılıklarının yaşandığının bir kanıtıdır. Hazreti Ali ile Hazreti Ayşe Cemel vakasında savaşmalarının sebebi görüş ayrılığıdır. Hakem olayının gerçekleşmesi ve İslam dünyasının üçe ayrılması görüş ayrılığının göstergesidir. Kerbela olayında savaşılmasının sebebi yine görüş ayrılığıdır. Cevabımız B seçeneğidir. Sorumuzda deniyor ki yukarıdakilerden hangileri İslamiyet, Hristiyanlık ve Musevilik dinlerinin ortak özellikleri arasında gösterilebilir? Bakalım, kutsal kitapların olması. Evet, bu üç din de Allah tarafından gönderildiği için hepsinin de kendine ait kutsal kitabı var, doğru. İbadet yerlerinin bulunması. Evet, bu üç dinin de kendine ait ibadet yerleri var, doğru. Belli bir topluluğa ait olmaları, e, Hristiyanlık ve Musevilik için belli bir topluluğa ait olmaları bilgisi doğrudur. Ama İslamiyet belli bir topluluğa değil, bütün insanlığa gönderilmiştir. Bundan dolayı üçüncü madde ortak değildir. İlk iki madde ortaktır. Cevabımız D seçeneğidir. Sorumuzda denmiş ki onuncu yüzyılda İslam dünyası Abbasiler, Endülüs Emevileri, Fatimiler devletlerinden hangileri tarafından temsil edilmiştir diye sorulmuş. onuncu yüzyıl yani dokuz yüzlü yıllar. dokuz yüzlü yıllarda Abbasiler Devleti var arkadaşlar. Çünkü Abbasiler Devleti yedi yüz elli birde kurulmuş, yedi yüz ellide kurulmuş, bin iki yüzlerde yıkılmış. Dolayısıyla Abbasiler Devleti bu dönemde yaşıyor. İspanya'da bu dönemde aynı zamanda Endülüs Emevi Devleti de yaşıyor. Ve yine aynı zamanda Fatimiler Devleti de bu yüzyılda yaşıyor. Ve onuncu yüzyılda bu devletlerin tamamı kendilerine ait halife seçmişler. Dolayısıyla İslam dünyasında üç ayrı halife olduğu yüzyıldır onuncu yüzyıl. Cevabımız E seçeneğidir.